Arkadaşlar bundan sonra bulgur pilavı yapamıyorum diye bir sorun yok. Lokantalarda yapılan bulgur pilavı neyse aynısı. Zaten ben de lokanta ustasıyım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşimize soğanımızı doğrayarak başlayacağız. Soğanlarımız ince olacak. Ne kadar bol soğan olursa o kadar lezzetli olur. Biberlerimizi de ufak doğrayacağız. Yemeğin içinde sırıtmasın. Arkadaşlar soğanlarımız, biberlerimiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Yarım fincan sıvı yağ. Tereyağını biraz sonra vereceğim yanmasın diye. Bol soğanımızı atıyoruz. Soğanı o kadar bol kullanıyorum ki. Bulgur kadar da soğan attım içine. Soğanımızı iyice bir kavuracağız. Soğanlarımız karamelize olmaya başladı. O kadar soğandan çok az bir şey kaldı. Bulgur pilavı aslında pilavların içerisinde en kurtarıcı pilav. Suyunu fazla kaçırırsan sulu seviyorum dersin. Suyunu az atarsan lokanta usulü dersin. Kimsenin söyleyecek bir şeyi olmaz. Ama ben size doğrusu neyse onu göstereceğim. İkisinin ortasında gerçekte olması gerektiği gibi. 2 su bardağı bulgurumuzu boşaltıyoruz. Kesinlikle bulgurları yıkamıyoruz. Bunlar fabrikasyon yıkanmış bulgurlar. Bulguru ısladığımız zaman, yıkadığımız zaman kenarından su alır. İstediğimiz gibi pilavımız olmaz. Bulguru da kavuracağız aynı pirinç gibi. Bulgurun içinden çıtır çıtır sesler gelmeye başladığı anda bulgurumuz olmuş demektir. Çıtır çıtır sesler gelmeye başladı yavaş yavaş. Tam bu aşamada tereyağını atacağız. Tereyağı varsa tereyağı, katı yağ varsa katı yağ. Bunlardan birini mutlaka kullanın. Katı yağı özellikle öneriyorum. Sıvı yağ dibine çöker, pilavımız lezzetsiz olur. Katı yağ ise ne yapar? Pilava yapışma yapar. Kaç saat sonra yersen ye aynı lezzetinde kalır. Fazla salça kullanmayacağız. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Domates salçasını da şöyle bir iki çevireceğiz.
Salçayı da kavurduk. İçine katacağımız domatesini biberini atıyoruz. Salça domatesin, biberin her tarafına değmesi lazım. Değmesi lazım ki pilavımız pişmiş olsa bile canlılığını korusun, içinde güzel bir görüntüsü olsun. Sıra geldi baharatlarını atmaya. Yeteri kadar tuz. Acı seviyorsanız pul biber ve karabiber. Bazen bulgur pilavına nane katan da oluyor. Kesinlikle öyle şeylere girmeyin. Siz dolma içi yapmıyorsunuz, bulgur pilavı yapıyorsunuz. 2 su bardağı bulgura 4 su bardağı kaynayan su ilave ediyoruz. İçinde buharın bir dönmesini bekliyoruz. Bir karıştırıyoruz. Buhar dönmezse dibine yapışır, su dibinde kalır. Pilavımız istediğimiz gibi olmaz. Kapağı kapatıyoruz. Aynı normal pirinç pilavı gibi altını kuş gözü yapıyoruz. Pilavımızı ortalama bir 10 dakika dinlendireceğiz bu şekilde. Pilavımızı kontrol edelim. Şöyle bir açalım. Pilavımız göz göz oldu. Göz göz olduğu zaman olmuş demektir. Görüyor musunuz? Bu gözler tavanın dibine kadar iniyor. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ortalama 10 dakika dinlendiriyoruz. Bugünden sonra bulgur pilavı diye bir sıkıntınız, derdiniz olmayacak. Her yaptığınız bulgur pilavı birinci sınıf olacak. Şöyle bir karıştıralım. Tam yufkayla yemelik bir pilav oldu. Pilavımızı hemen şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar pilavı gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.